14 Mayıs 2023 genel seçimlerinde Yeniden Refah Partisi'nin oranlara göre en çok oy aldığı illerin listesi resmi olmayan son sonuçlara göre liste hazırlanmıştır. 15 Kastamonu %4,04, 14 Gaziantep %4,08, 13 Yozgat %4,39, 12 Trabzon %4,49, 11 Adıyaman %4,74, 10 Erzurum %4,92, 9 Sakarya %4,95, 8 Rize %5,04, 7 Konya %5,07. Parti Konya'dan bir milletvekili çıkarmıştır. 6 Kahramanmaraş %5,42, 5 Kocaeli %5,74. Parti Kocaeli'nden bir milletvekili çıkarmıştır. 4 Kütahya %7,04, 3 Karabük %8,20, 2 Malatya %9,21. Mayıs 2023 genel seçimlerinde Yeniden Refah Partisi'nin en çok oy aldığı il Bingöl %9,97 oyla. Partinin ülke genelinde aldığı oy %2,81'dir. 3 milletvekili de İstanbul'dan çıkarmış, toplam meclise 5 milletvekili sokmuşlardır.